Hadis-i şerifte ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Men inkata'a ilallahi teala kefâhullâhu mûnetehu ve razakâhu min haythu lâ yahtesib. Kim dünyadan kesilir, Allah'a efendim kendini bağlar, Allah onu beklemediği yerden rızkını gönderir ve geçim sıkıntısına kafi gelir. Ama Allah'a kendini ayırabilmek meselesi. Tabi bu gönülle olur. Bazısı camide durur, tekkede durur, gönlü dünyadadır. Bazısı dükkanda durur, işçilik yapar. Hatta patronluk yapabilir, gönlü Mevla'da da olabilir. Bunlar bu zamanlarda nadir vakalardır. Ama olmayacak şeyler de değildir. Mühim olan kalbin Allah'la irtibatı. Ve men inkata'a ile dünya. Ama bir kimse Allah'la bütün irtibatı kesip zikir yapmıyor, dua yapmıyor, Allah'tan rızık istemiyor, hiçbir şey yok. Sadece dünyanın maddi sebeplerine dönmüş ve kelehullahu ileyhe. Allah da onu dünyaya ısmarlar. Al dünya ile beraber o seni yoğursun bakalım. Yorsun, yoğursun. Ya dünya, Mevla'nın dünyaya emri var. Ey dünya! Mevla'yı dinler dünya, bizi dinlemez. Uhdumi men hademeni. Bana hizmet edene sen de hizmet et. Dünyaya diyor. Vestehdimi men hademeki. Sana hizmet edeni hizmetçi yap. Sana hizmet edeni hizmetçi diye kullan. Şimdi dünyanın en büyük zengini kaç milyar doları varsa herhalde Müslümanlardan değildir o, bilmiyorum. Yahudilerden olabilir. Evet. Kim ise o dünyanın hizmetçi aldığı kişiler. Anladın? Ama Evliya Allah'tan öyle zatlar görmüşüm. Bütün dünya onun hizmetindedir. Onun dünyayla bir alakası yoktur. Rabbim bize de tevekkül nasip eylesin. Evet. Evet.